Ünlü sanatçı Tarkan 3 aydır yoğun bakımda tedavi gören ve son olarak entübe edildiği öğrenilen MF grubunun üyesi Özkan Uğur için sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videomuzu beğenmeyi unutmayın. 3 kez lenf kanserini yenen MF grubunun üyelerinden Özkan Uğur'un hastalığının nüksettiği öğrenilmişti. Uğur'un 3 aydır yoğun bakım tedavisi gördüğü belirtilirken ünlü sanatçının entübe edildiği duyurulmuştu. Ünlü sanatçı Özkan Uğur için tüm sanat dünyası seferber olurken ünlü sanatçı Tarkan'dan da bir paylaşım geldi. Instagram hesabından Özkan Uğur'un bir gönderisini paylaşan Tarkan, çok sevgili Özkan Uğur'a hep birlikte güzel enerjilerimizi, sevgimizi yollayalım. Acil şifalar diyelim, seni seviyoruz ifadelerini kullandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Özkan Uğur'un sağlık durumuna ilişkin bilgi verdi. Twitter hesabından bir paylaşım yapan Koca, ünlü sanatçımız Özkan Uğur'un tedavisi bulunduğu hastanede halen yoğun bakımda devam ediyor. Durumuyla ilgili olumlu gelişme haberlerinin en kısa sürede verilmeyi temenni ediyor. Kendisine ve sevenlerine geçmiş olsun diliyorum ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.